Evet, seneler sonra, seneler seneler sonrasında gene bu masada, gene ben ve gene bir oyun videosu. Biliyorum artık bıktınız. <laughs> Bunu video nasıl çekiliyordu ki aslında? Hepinize merhaba arkadaşlar. Şaka bir yana, evet bugün sizinle bir oyun videosu çekeceğim. Eski Light White takipçilerinin gözleri yaşlı. Diyorlar ki aman yarabbi ne çekeceksin?
Ne çekeceğiz ne?
Şaka bir yana videomuza devam edelim lütfen. 2 sene sonra ilk defa buraya oturmak ve video çekmek ki videonun ayarlarını yapana kadar da bayağı uğraştım. Sesim de biraz gidik. <laughs> Nereye gitmiş? Oo. Videomuza hazırsanız geçelim. Sizinle birlikte birazcık geçmişe yolculuk yapacağız. Bu oyunu daha önceden çekmedim ama küçüklüğümde çok fazla izlediğim eski büyük YouTuber'ların oynadığı bir oyundu. <laughs> Bizim kadar büyük bakmamız gerektiğini düşündüğüm bir oyun. Hiç vakit kaybetmeden o zaman oyun videomuza geçelim. Hem de bizim tarzımızla. Nasıl, buradan mıydı şuradan mıydı? Neyse ben şöyle yapayım, onu montajda artık bir şekilde hallederiz. Oha ses. Ha tamam. <laughs> Oyunumuza baştan başlamayacağız. Yeni bir sezonu gelmiş. Ben de direkt oradan başlayayım dedim. Çünkü Miraç tüm oyunu bitirmiş baştan sona. Play diyelim şöyle. Tamam. Şimdi ben koşuyorum burada. Allah Allah.
Allah Allah.
Tamam. Tamam. Aa bu ışınlıyor mu? Çok güzel. Tamam. Öldüm ben. ASDV hangi tuşlardı lan? Ha. Tamam. Atlattık. Bu. Hı. Hop. Çok iyi. Hop. Bakkal bakkal hop. Tamam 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 tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bunun üstüne gir. Bir daha. Hop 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 hop. Tamam, çok güzel gidiyoruz şu an. Abi sen durduk yere niye kalkıyorsun ya? Hah. Oğlum bu ne saçma bir şey. Bu arada sarıyor lan harbi. Şunun üstüne düşersem ne olacak onu merak ediyorum da düşemedim bir türlü ya. Bir düşeyim ne olacak çok merak ettim. Hiçbir halt da olmuyormuş. Tamam, çok güzel. O nasıl oldu la? Benim bir şeylere özelliklerim olması lazım. Abilities. <laughs> Hazırlık okuyorum. Abilities tamam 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 tamam. Ben şu an neleri seçmişim? Ben şu ikili zıplamayı istiyorum. Double jump. Tamam. Bu neymiş? Portable truck. Tamam. Bu daha iyi olacak. Tamam. Bak iki zıplama var şu an. Çok iyi, tamam. Bu ne? Oha o ne lan? Ben ne fırlattım öyle?
Bunu ben mi fırlattım? Bir saniye. Ana. E gitmiyor bu. Hadi.
Bugün adam dövmeyeceğim. Kendime söz verdim.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. İki kere zıpla. Zıpla bir tane daha. Haydi bir kere daha. Ya sen niye fırlıyorsun? Oğlum şu şey kamyon fırlatma olayı çok iyiymiş ama iki kere zıplama olayı bok. Yalnız sarıyor biliyor musun? Hadi. Evet. İşte böyle. <laughs> İkinci levele geldik. Abi bir şey diyeyim mi? Sarıyor la harbi. Ama şu mezarlıklar niye var onu hala anlamış değilim. Bu arada oyun sponsor değil ha. Bir daha. Bir daha. Hop hop. Çok güzel. Çok güzel. Güzel gidiyoruz şu an. Çok hoş gidiyoruz şu an. Ama ayıp ettin. Beni kaybettin. Çok iyi gidiyoruz şu an. Kral adamsın. En uzun yenilme rekorunu ben kırmış olabilirim biliyor musun? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yenilenmiyorum. Yeniliyorum.
Tabii canım.
Ama hoş çakal. Hop. Biz size bir şaka yaptık. Hadi bakalım. Ya mezar taşına çarpınca niye ölüyorum ben? Şarkı değişti. Tabi siz şarkıyı duymuyorsunuz. Telif yememek için şarkı koymadım arkaya. Daha doğrusu telifsiz bir şarkı koy. Bir saniye. Level select restart level level selected.
Oggi hanno fatto bene.
Şu özelliği değiştir ya.
Ne salak salak sorular soruyorsun?
Zamanı durdurmayı seçiyorum.
Tabii efendim.
Kaydın alınıp alınmadığına bakmayı bile özlemişim. Ah. Yaşlandık be. Şimdi seçtiğim özellik yavaşlatıyor böyle. Basılı tuttuğum anda sağ tıka. Double jump'ım da var. Kolay kolay yenileceğimi düşünmüyorum şimdi. Tam dediğim şeyi bir daha baştan alabiliriz aslında. Kanka. O bayağı işe yarıyor la bu. Lütfen hayır. Benim double jump kaç tane jump kanka anasını.
Burada en azından ve.
Bir daha. Bir daha. Bir daha.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bu arada bu harbi sarıyor ha. Bunun devamını da çekebiliriz. Hadi, hadi, hadi. Bir dedik. İki. Ana double jump. Kaç kere jump attım bilmiyorum orada. Herhalde her değdiğimde double jump bir daha yenileniyor. Daha ben ikinci bölümden böyleysem video herhalde... <laughs> Yalnız video o kadar fazla kesilecek ki elimde kalan şu an bir dakika falan yani. Hadi, çok iyi. Özelliğimi değiştir lan. Aa, bu çok iyi bir özellik lan. Donduruyor. Sağ tık attım mı tüm şeyler donuyor. Acaba ben double tuşunu mu değiştirsem ya? Double tuşunda bir sıkıntı olabilir ya. Haydi bismillah.
Haydi bakalım hocam.
Senin ben yapacağım. Ah. Tuşların yerlerini karıştırıyorum ya. Çok güzel, çok çok hoş gidiyoruz. Şu an güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Çok hoş gidiyoruz. Güzeliz. Çok hoş. Çok hoş. Tamam. Ben hiç gitmesem bu zıplatıyor değil mi? O yüzden. Oy oy oy. Hadi. Hadi. İşte böyle geçilir. İşte böyle. Heh. Kaç saattir uğraşıyorum bilmiyorum ama. Bir zıpladım. Zıplamaz olaydım. Ora niye öyleymiş? Gene öldüm. Hop hoppa. Hop bakkal hop bakkal hop bakkal. Bir daha. Çok güzel gittik. Çok hoş. Tamam. Nereye gidiyoruz biz? Yokluğa gidiyoruz herhalde kanka. Harbi nereye gidiyoruz biz? Nere lan bura? Lan niye öldüm? Ardı ardına kaç defa öldüm la ben? Bir şunları atlatabilsek. Tam istediği şeyi anlayamadım. Acaba şöyle mantıksız bir şey istiyor olabilir mi? Hani burada yer varmış.
Anneannem.
Anasını ben bunu kaç dakika sonra fark ettim. Yapacağız arkadaşlar. İşte dakikamızda bunu öğrenmiş olmam evet biraz üzücü bir durum. Ama hani aklıma hiç gelmedi biliyor musunuz? Şimdi düşüyorum düşüyorum diyorum, bu niye böyle? Meğerse alt tarafta hemen varmış. Hop. Hop. Tamam, koş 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 koş. Hele bunu bulanın da. Abi tam sevgilimden mi? Oğlum daha ne izliyorsun, öyle bir şey yok zaten.
Şu bölümü geçeyim, bana kafi. Daha bir şey yapmam. Da hop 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 hop. Tamam, çok güzel. Ama şunlar çok çabuk gidiyor. Kafayı yiyeceğim ya. İleriden gideceksin ya. Bu en sona kalırsan şey olur. Anladığım kadarıyla. Dur şimdi bakalım. Kanka. Tamam, anladım. Olayı bu sefer kesin anladım. Şöyle yaptık. Uy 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 uy. Özellikleri verenin. Bu video 60 dakika olacak, ben size söyleyeyim. <sighs> Ya bugün bir yere gitmek yok. Buradasınız komple. Bu oyun geçene kadar yok yani kaçışınız. Hay seni yapan. Abi gerçekten niye bu kadar zor ya bunu yapmak? Hani oyunu yapabilen bunu yapmış mı yani? Ha bence buranın masrafı günlük 10.000 lira filandır.
Askerliği hallettin mi?
Sattık abi biz onu.
Hasbinallah. Çok güzel bir yöntem buldum. Bak iyi izle şimdi. Hop. Hop hop hop. Oy. Oy. Hadi. Hop. Hadi bakalım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. La gitme, gitme bir yere, gitme anasını, gitme bir yere ya. Ya ben böyle gidiyorum. Hadi. Aa, vallahi kafayı yiyeceğim. O sonuncu benim için sondu. Ben kafayı daha da yemek istemiyorum. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay. Abone olmayı da unutmazsan sevinirim aşağıda.